Merhaba sevgili öğrenciler. Beşinci tema algoritma ve bilişim temasının üçüncü kısmında algoritmalarda ve matematiksel ispatlarda mantık bağlaçları ve niceleyicileri nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz bu videoda. Sorulara geçmeden önce mantık bağlaçları ve niceleyicilerin matematiksel ispat ve algoritmalarda hangi işe yaradığını, yani işlevlerini şöyle bir gözden geçirelim. Şimdi niceleyicilerimiz ve mantık bağlaçlarımız nelerdi? Onları bir yazalım. Önce mantık bağlaçları hangilerini öğrendik? Veya bağlacını, ve bağlacını, ise bağlacını, bir de ya da bağlacını öğrenmiştik. Bu bağlaçlar ispat süreçlerinde karar noktalarını belirlemek ve farklı durumlar arasında geçişi kontrol etmek için kullanılıyor. Aynı zamanda bu mantık bağlaçları bir ispatın adımlarını birbirine bağlamak ve sonuçların doğruluğunu ispatlamak için de kullanılıyor. E, niceleyici olarak gördüğümüz niceleyicilerde her ve bazı niceleyicisiydi. Şöyle bazıyı da yazalım. E, niceleyicilerde matematiksel ifadeler, ifadelerde genelleme veya özelleştirme yapmak için kullanılır. Mesela her bağlacı genelleme yapmak için, en az bir bağlacı da e, özelleştirme için kullanılan niceleyicilerimiz. E, sembolik ifadelerin anlaşılması kısmında da niceleyiciler ve mantık bağlaçları sembolik ifadelerin doğru yorumlanmasını sağlayarak matematiksel dilin anlaşılabilirliğini ve netliğini arttırır diyoruz. onuncu uygulamada yer alan sorumuza bakalım. Bir önermenin cebirsel ispatı ve algoritmik yaklaşımla doğrulanması, e, aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Birinci sorumuzda aşağıdaki her tek tam sayının karesi de tektir önermesinin ilk adımı verilen cebirsel ispatını tamamlayınız diye bir soru var karşımızda. Bize birinci adım verilmiş kitabımızda. Bütün e, n elemandır z için, e, z biliyorsunuz tam sayılar kümesi, e, tam sayılar için e, x sayısı iki n artı bir olarak kabul edilmiş. Yani iki n artı bir tek sayıların temsil, temsil eden e, sembol matematikte. Çift sayı olsaydı o zaman iki n de e, çift sayıları temsil ediyordu. iki n kullanacaktık x yerine. Şimdi iki n artı bir olsun demişiz. Yani x'i tek olduğunu kabul etmişiz. Şimdi biz burada e, karesinin de tek olduğunu göstermemiz gerektiği için x'in karesini hesaplıyoruz. X dediğimiz şey iki n artı bir'de iki n artı birin parantez karesini hesaplıyoruz. Buradan birincinin karesi dört n kare, çarpımlarının iki katı dört n ve ikincinin karesi artı bir gelmiş oldu açılım sonucu. Şimdi üçüncü adımda dört n kare artı dört n artı bir ifadesindeki şu iki ifadeyi iki parantezine aldığımızda iki çarpı iki n kare artı iki n artı bir sonucunu bulmuş olacağız. Dördüncü adımda da iki n, iki parantezinde iki n kare artı iki n'i aldığımızda E, buradaki iki n kare artı iki n ifadesine de m dersek eğer, şimdi n tam sayıydı ya, iki n kare artı iki n de tam sayı, ona da başka bir tam sayı yani m olsun dedik. E, bu durumda x'in karesini biz iki m artı bir bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla biz hani tek tam sayı, tek tam sayıların formülünü iki n artı bir demiştik ya buradaki n tam sayısı için. M de bir tam sayı olduğu için m yerine ne yazarsak yazalım yine x'in karesi de sonuçta bir tek sayı olmuş olacak. Dolayısıyla x kare de tektir sonucuna ulaşmış oluyoruz beşinci adımda. İkinci soruda da her tek tam sayının karesinin tek olup olmadığını bulan bir algoritmanın işleyişini algoritmik doğal dil ve akış şeması ile ifade ediniz denmiş. Şimdi algoritmik doğal dili yazarken birinci adımı başlayla başlatıyoruz. İkinci adımda girdilerin alınması. Biz her tek tam sayının karesinin tek olup olmadığını bulduracağız. Dolayısıyla kullanıcıdan bir x tek tam sayısı alıyoruz. Üçüncü adımda x'in karesinin tek olup olmadığını kontrolü. X karenin ikiye bölümünden kalan bir ise x kare tektir dedik. Değilse x kare çifttir diyoruz. Dördüncü adımda da sonuçların yazdırılması. X karenin ikiye bölümünden kalan bir ise ekrana x kare tektir yazdırıyoruz. Değilse de x kare çifttir yazdırıyoruz ve algoritmayı tamamlıyoruz. Beşinci adımda bitir yazdık. Şimdi bunu akış şemasına dökelim. Burada algoritmik doğal dilde günlük kullandığımız e, dili kullanarak ifade ettik e, sorunun çözümünü, ispatını. E, şimdi de akış şemasında da bunu e, sembollerle ifade edeceğiz. Aynı e, basamakları burada akış şemasında şekillerin içinde göstereceğiz. Şimdi başlayla başladık. E, diktör, e, paralel kenarın içine x tek tam sayısı yazdık. Burada verilerin alınması olduğu için paralel kenarda burada bir x tek tam sayısı alacağız kullanıcıdan. Sonra e, a diye bir sayı tanımlamışız. A sayısı x'in karesine eşitmiş. X üzeri iki yazdık buraya. Sonra bulduğumuz bu e, ifadeyi, a değerini e, kontrol ediyoruz. Kontrol aşamasını elmas şeklinde bir e, şeklin içine yazıyorduk. Bu durumda a'yı hesaplattık ya yukarıda. ikiye böldüğümüzde eğer bir kalıyorsa, buna evet cevabı veriyorsak ekrana yazdırma e, şeklinin içine x kare tektir yazdık. Eğer e, bu kalan bir değilse hayır cevabını veriyorsak o zaman ekrana x kare tek değildir yazdırıp bitiriyoruz. Her iki durumda da x kare tektir de yazınca bitiyor. X kare tek değildir de yazınca e, algoritmamız tamamlandığı için ikisini de bitir e, şekline e, tamamlamış olduk. Beşinci sıra sizde sorusu. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. üç basamaklı bir doğal sayının sekize tam bölünüp bölünmediğini gösteren bir önerme yazıp bu önermenin doğruluğunu ispatlayınız. Şimdi önermemizi şöyle yazıyoruz.
A, matematiksel olarak ifade edeceğiz tabii önermeyi. A B C üç basamaklı bir doğal sayı ve M elemanıdır Z artı olmak üzere, pozitif doğal sayı olmak üzere. A B C eşittir sekiz M ise her A B C sayısı sekizde tam bölünebilir önermemiz. Şimdi bu önermeyi ispatlamak için kullandığımız mantık bağlaçları ve niceleyicilere yönelik çıkarımlarınız neler olur? Açıklayınız diye B şıkkında sormuşlar. Hemen bakalım. Bir ve bağlacımız var kullandığımız bağlaçlar arasında. Bir de ise bağlacı var. Ve ve ise bağlacı kullanılmış. Bir de her niceleyicisi kullanılmış. Buradaki gördüğümüz her niceleyicisi. Şimdi ve bağlacı önermede A B C'nin üç basamaklı olması ve M'nin pozitif tam sayı olması durumlarının birlikte gerçekleşmesi durumunu ifade ediyor. Hem A B C üç basamaklı bir doğal sayı olacak hem de M pozitif bir doğal sayı olacak. Arada V olduğu için ikisinin birden aynı anda gerçekleşmesi gerekiyor. İse bağlacı yardımıyla da A B C sayısının sekize tam bölünüp bölünemediği durumu kontrol ediliyor. Her niceleyicisi de önermenin tüm A B C sayıları için geçerli olduğunu ifade ediyor. B şıkkında da ispat adımlarından hareketle üç basamaklı bir doğal sayının sekize tam bölünüp bölünmediğini bulan bir algoritmanın işleyişini akış şeması ile ifade ediniz denmiş. Şimdi akış şemasını başlayla başlattık. Elipsin içine başlayı yazdık. Sonra paralel kenarın içine A B C üç basamaklı sayısını alıyoruz kullanıcıdan. Burada girdilerin alınması e, sembolü olduğu için direkt A B C yazdık. Burada A B C'yi almış oluyoruz kullanıcıdan. Sonra kontrol aşamasında elmasın içine A B C'nin sekize bölümünden kalan sıfır ise buna evet dediysek o zaman ekrana A B C sekize tam bölünebilir yazdırıyoruz. Eğer buna hayır cevabı verdiysek A B C sekize tam bölünemez yazdırıyoruz ekrana. Her ikisini de sonra bitir aşamasıyla bağlayarak algoritmamızın akış şemasını tamamlamış oluyoruz. on birinci uygulama. Bir cebirsel ispatın algoritmik yaklaşımla incelenmesi. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Artanlığın tanımından faydalanarak her a büyüktür sıfır için f r'den r'ye fx eşittir ax artı b şeklinde tanımlı doğrusal fonksiyon artandır önermesinin doğruluğunu ispatlayınız. Şimdi biz bunu ispatlamak için ilk önce x bir ve x iki reel sayıları alacağız. Bu x bir ve x iki reel sayıları e, reel sayılardan reel sayılara gittiği için fonksiyon x bir ile x iki reel sayı seçmeliyiz. E, sonra bu x bir sayısının x ikiden küçük olduğunu düşünelim. x birden x bir x ikiden küçük olsun. E, bu durumda eğer f x bir de f x ikiden küçük oluyorsa bu durumda fonksiyon artandır diyoruz. Buna artanlık tanımı deniyor. O zaman biz x bir küçüktür x iki ile başlayalım bunu ispatlamaya. Şimdi her iki tarafı a'yı sıfırdan büyük olarak kabul ettiğimiz için a ile çarptığımızda burayı da a ile burayı da a ile çarptığımızda eşitsizlik yine küçüktürdü, küçüktür kalacak. Yön değiştirmeyecek. Çünkü pozitif sayıyla her iki tarafı da çarptığımda eşitsizlik yön değiştirmiyordu. Sonra her iki tarafa b sayısını eklediğimde yine aynı sayıyı ekleyip ya da çıkardığımda eşitsizlik yön değiştirmiyordu. Dolayısıyla a x bire b ekledik, a x ikiye de b ekledik. Bu durumda a x bir artı b de a x iki artı b'den daha küçük olmuş oldu. Şimdi bu durumda bu elde ettiğimiz ifade f'te x bir yazdığımızda bulduğumuz değere eşit. İkinci ifadede f'te x iki yazdığımızda bulduğumuz değere eşit. Ve f x bir de küçüktür f x iki sonucuna ulaşmış oluyoruz bu durumda. Ve böylece de hani bu olunca fonksiyon artan oluyordu. Tanımımız öyleydi. Dolayısıyla fx'e artandır diyebiliyoruz. İkinci kısımda da yaptığınız cebirsel ispatın adımlarının her birini sözel olarak ifade ediniz denmiş. Şimdi biz sözel olarak bu yazdığımız matematiksel yazdığımız her şeyi sözel olarak ifade edeceğiz. Algoritmaya geçiş yapacağız yani biraz biraz. x bir ve x iki reel sayıları için biz x bir ile x ikiyi reel sayı seçmiştik. Bunu yazıyla yazdık şimdi. x bir x ikiden küçük olduğunda, şimdi bu ifadeyi de yazıyla yazdık. Fonksiyonun x birde aldığı değer de x ikide aldığı değerden küçükse fonksiyon artandır. Bu artanlık tanımı. Ee, sonra x ikiden küçük bir x bir değeri alalım. Sonra x bir sayısını ve x iki sayısını her iki tarafını a ile çarpalım. A pozitif olduğu için a x bir de a x ikiden küçük olacaktır bu durumda diyoruz. Sonra her iki tarafa yine b eklersek a x bir artı b ile a x iki artı b ifadelerinden a x bir artı b a x iki artı b'den daha küçük olacaktır bu durumda. E, sonuçta da f x bir f x ikiden daha küçük olduğu için de fx'in artan olduğunu göstermiş olacağız. E, bu şekilde de yaptığımız matematiksel işlemleri sözel olarak ifade etmiş oluyoruz. Üçüncü kısımda da elde ettiğiniz sözel ifadelerden faydalanarak ispatın aşamalarını ifade eden bir algoritmanın işleyişini algoritmik doğal dil ve akış şeması yardımıyla ifade ediniz denmiş. Algoritmik doğal dille birinci adımı başlayla başlatıyoruz. Sonra girdilerin alınmasına geçti. Girdilerin alınmasında kullanıcıdan fx eşittir ax artı b ve x bir küçüktür x iki olacak şekilde iki reel sayı alıyoruz. Sonra üçüncü adımda x bir ve x iki değerlerinin fonksiyondaki değerlerini bulduruyoruz. O zaman f x bir eşittir hesaplıyoruz a x bir artı b'yi. f x iki eşittir a x iki artı b'yi hesaplıyoruz.
Dördüncü adımda koşulun değerlendirilmesi. x bir küçük x iki iken f x birde küçük f x iki koşulunu inceliyoruz. Eğer bu durum gerçekleşiyorsa fonksiyon artandır yazdırıyoruz ekrana. Değilse fonksiyon azalandır yazdırıyoruz. Altıncı adımla da bitirle bitiriyoruz e, algoritmik doğal dili. Akış şemasında da bu algoritmik doğal dille yazdığımız adımları e, sembollerle ifade etme aşaması oluyor. Akış şemasında e, girdilerin alınması kısmına e, fx eşittir ax artı b, bx bir küçüktür x iki olacak şekilde x bir x iki reel sayılarını kullanıcıdan alıyoruz. f x biri hesaplatıyoruz ax bir artı b, f x ikiyi hesaplatıyoruz ax iki artı b. Sonra x bir küçüktür x iki iken f x birde küçük f x iki oluyorsa buna evet cevabı veriyorsak fonksiyonu artandır yazdırıyoruz. Hayır cevabı veriyorsak fonksiyon azalandır yazdırıp her iki durumda da ekran yazısından sonra bitirle algoritmamızın akış şemasını bitirmiş oluyoruz. Sayfa yüz otuz beş ile yüz otuz dokuz arasındaki soruları çözmüş bulunuyoruz. Böylece bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.